Buğu çözülmez. Şu havalandırma düğmesi sol tarafta, yani iç havalandırma, iç dönüm havalandırma. Şu dışarıdan gelen havalandırma. Eğer bu buğuyu kesmek istiyorsanız, özellikle uzun yolda, yalnız buğu hemen gitmez. Uzun yolda kendi kendine azalır ve bir süre sonra iç buğu yok olur. Şurada tutmanız gerekiyor. Şurada tutarsanız, yani bunun açık olup olmaması önemli değil. Açarsanız daha iyi, buğu hızlı gidebilir. Şurada olursa eğer camlardaki buğulanma kalmıyor. Bir süre sonra kalmıyor uzun yolda. Hiç buğulanma olmuyor. Ama buraya alırsanız hemen buğulanma yapıyor. Burada olmasının şeyi dışarıdan kirli hava girmesi, tozlu hava girmesi gibi durum var. Gerçi polen filtresi var ama yine de daha fazla içeriye kirli hava geliyor. Böyle yaparsak içerideki hava sirkülasyon yapacağı için hani içeriye aslında polen filtresini rahatsız edecek bir hava gelmiyor. Ama böyle durumlarda da işte buğulanma yapıyor. Ben her zaman bu şekilde durmasını tavsiye ederim buğuların çözülmesi için. Teşekkür ederim. İyi günler.